Evet dostlar, Korkmazbey Halep Keçisi YouTube kanalı için yeni bir videoda yine birlikteyiz. Hem bu keçimizi ekrana verdik hem de sesimizi verdik. Bu ara ben Adem Korkmaz arkadaşlar. Gel bakalım güzellik gel. Çirkin gel. Şimdi çok önemli bir husus hakkında bu video. Keçi hastalıklarıyla ilgili. Epeydir anlatmak istiyordum ama bir türlü zaman bulup da keçi besleyen arkadaşlara keçi hastalıklarıyla ilgili önemli püf noktaları vererek, onları bilgilendirerek bir şekilde böyle keçilerin ölümüne engel olabiliriz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bütün hastalıklar yemekten gelir arkadaşlar. Şimdi çok yaygın bir hata var. Yapılan hata nedir onu söyleyeyim ben size. Nedir o kötü yapılan bir hata? O hata şudur arkadaşlar. Özellikle hayvanların yazın kendi dışkılarından oluşan bir toz vardır. Gübre, keçi gübresi. Keçi gübresini belli bir yere koyarlar. Bazıları da torbalarlar yazın. Kışın hayvanlar ıslattıkları zaman altına atarlar. Yatak olarak kullanırlar. Velhasıl her alanda kullanılır bu. Şöyle bir durum var maalesef. Bunun kullanımıyla ilgili. Bunu kullanırken yere sererler. Bu hayvanlar yem yedikleri yerlere bazen işerler, dışkılarını yaparlar, gübrelerini. Çoğu zaman o gübre dağılır, toz haline gelir. İşte burada o toz halindeki gübreyi soluyan, o toz halindeki gübreyi yiyen bir şekilde onunla temas eden keçi ilk başlarda bir şey olmayabilir ama bu devamlı olmaya başladığında parazitlere neden olur arkadaşlar. Hem içeride hem dışarıda. İç hastalıkları başlar, kelebek başlar, delirme başlar. Birçok problem yaşanır arkadaşlar. Bunun probleminin yegane nedeni bu hayvanın toz, yani kendi gübresini solumasından kaynaklanır. Dur orada dur. Gel buraya. Kara olan. Evet, bu kara olan arkadaşlar. Dur. Ekrandan gidiyor. İşte o altına atılan o gübre, o gübül artık her ilde farklı bir isim verirler. Dur dur, nereye gidiyorsun? Hiç iplemedi bizi, gidiyor. O gübülü soluyan bu hayvanlar ciğerlerinde kelebek oluşur. Hatta delibaşa bile neden olur arkadaşlar.
Beyinlerine bir takım parazitlere neden olabilir. Delibaşın bile aslında köpeklerin dışkılarına bağlıyorlar ama kötü parazitler, sineklerin lavraları falan bu hayvanların bütün mesele bu hayvanların yem kalitesinden arkadaşlar, yem kalitesi. Yani bu hayvanların hiçbir şekilde yemlerine kendi dışkılarının bulaşmasına izin vermemek lazım. Buna izin verirseniz hayvanlarınızda iç hastalıkları türer. Birçok deli baştı, kelebekti, şuydu buydu, bütün hastalıklar hep yediklerinden gelirler. Orijinde bu hayvanlar asla hasta değildir. Bir de not vereyim arkadaşlar. Her hayvanda kanser olur ama keçide henüz kanser vakası görülmemiş. Bunu bilmiyorum. Bunu yazmışlar not olarak. Şimdi dur bakayım Karaoğlan, dur. Dur. Dur, nereye gidiyorsun ya? Şimdi bu parazitler deli başa neden olur. Bu parazitler vücutlarındaki bağışıklığı yerle yeksan eder. Bak bu parazitler gördüğünüz gibi eğer ceyran yok, üşütme yoksa öksürmeye neden olur. İşte bütün mesele keçilerin altının temiz olmasından ibaret. Yani altı kuru, karnı toksa sorun değil. Şimdi bu hastalığa karşı ilacımız var mı? Var. Onu değineceğim. İşte bu hayvanlar epey yürüdük. Dur bakalım, ağaç yaprağı var. Ye orada. Karaoğlan. Evet arkadaşlar. Karaoğlan'la yürüyoruz. Nereye bakalım? Hadi geri dönelim. He, evet. Ya. Şimdi dağlarımıza karlar yağdı. Karaoğlan birazcık durdu. Konumuza devam edelim. Bu hayvanların 5 dakikayı da geçmiş videomuz. Daha bir şey söyleyemedik ama esas mesele bu hayvanları dışkılarından uzak tutun. O dışkılar altına saçıp da oğlaklarınızı yine hayvanları zehirlemeyin tozuyla. Saman kullanın. Başka bir şey kullanın ama bir şekilde gel bakalım. Buna engel olun. O zaman bu hayvanları delibaş gibi, işte kelebek gibi, işte keçi ciğer ağrısı dedikleri gibi henüz anlaşılmayan birçok hastalıktan koruyabilirsiniz. Bunun yolu kendi pisliğiyle teması ettirmemeniz lazım.
O yüzden günlük düzenli olarak barınaklar temizlenmek zorunda arkadaşlar. Bunu başarırsanız, barınakları düzenli olarak temizlerseniz keçileriniz hastalanmaz. Hepsi at gibi olur. Bunu da not olarak alın arkadaşlar. Şimdi bunun için bir yöntem var. Bundan kurtulmak için yine de veterinerinize mutlaka sorun. Kesinlikle sorumluluk kabul etmiyoruz arkadaşlar. Yöntem nedir? Onu söyleyeyim size. Bak 25 güne bir, 21 güne bir ya da ayda bir çeşitli parazit iğneleri var. Ivomec C, Dectomax, Maximac, buna benzer. Hatta haplar var, Dikromek. Herhalde korona için kullanıyorlar bu ara Dikromek'i. Aynı zamanda bir şey daha var. Keçi sütündeki bir etken madde koronada ilaç için kullanıldığıyla ilgili haberler gezdi. Bilmiyorum, haberiniz vardır. Bir başka videoda yeniden görüşebilmek umuduyla arkadaşlar. Ben Adem Korkmaz. Hepinize selamlar. Umarım aydınlatıcı oldu. Bazı söylemek istediklerimiz gözden kaçmış olabilir. Unutmuş olabiliriz. Dediğim gibi o da mümkün. Karaoğlan'ı hem size tanıtmış olduk, hem de keçi hastalıklarıyla ilgili bütün nedenin, özellikle yaz mevsiminde çok toz vardır. Yaz kışın yine ıslak olur. Kurtulursunuz da yazın alırlar zaten alımını. Kendi barınaklar üzerinde kalan keçiler birçok hastalığa yakalanırlar. Bu hastalığı görenler de yaylımın iyi geldiğini düşünür. Buradaki kaide, prensip bu hayvanların özellikle kendi gübrelerinin tozundan uzak tutmak. Ciğerlerini mahveder. Keçideki gelişmeyi durdurur. Süt verimini bile olumsuz etkiler. Haberiniz olsun. Hatta et verimini. Burada bu noktaya dikkat ederseniz gayet güzel verimler alırsınız. Keçileriniz de hasta olmaz. Ben Adem Korkmaz. Başka bir videoda görüşebilmek umuduyla arkadaşlar.